Konumuz hastalıklar ve altında yatan travmatik nedenler. Arkadaşlar birçok hastalığın, yani birçok demeyeyim, hemen hemen %90 hastalıkların altında yaşamış olduğumuz bir takım travmatik sebepler yatmakta. Beynimiz, daha doğrusu bilinçaltımız bizleri hayatta tutmak üzere programlanmıştır. Ve tek amacı bizleri hayatta tutmaktır. 3 yaşındaki bir çocuk gibi düşünebilirsiniz bilinçaltını. Nasıl ki bir çocuğa koşma dersiniz koşar, yapma dediğiniz her şeyi yapar. Çünkü olumsuzluk eklerini bilinçaltı algılamaz. Tek amacı vardır, bizleri hayatta tutmak. 3 yaşındaki bir çocuğa nasıl anlatıyorsak bir takım şeyleri bilinçaltına da o şekilde anlatmamız gerekir. Bazen küçücük, hiç farkında olmadığımız travmatik bir şey yaşarız ve o yaşadığımızın biz farkında değilizdir ama bilinçaltı bunun farkındadır. Ve bizleri hayatta tutabilmek için bazen saçma sapan programlar oluşturup bizleri hasta edebiliyor. Ne gibi hastalıklar olabilir bunlar? Örneğin kalp krizi geçiren birini veya işte boğulmak üzere olan birini gördüğünüzde veya kendiniz boğulma ile yüz yüze kaldığınızda, bir kapalı alanda kaldığınızda öyle bir durum yaşadıysanız eğer panik atak hastası olabiliyorsunuz. Veya çok basit, herkesin bildiği travmalar üzerinden gidiyorum daha anlaşılır olabilmesi için. Örneğin tansiyon hastası olan kişiler sıvı travması denir genelde bu tarz sistemlerde sıvı travması. Ancak insanlar sıvı travması dendiğinde bunu farklı algılarlar. Sıvı travması sadece boğulmak değildir arkadaşlar. Örneğin para kaybı da bir sıvı travmasıdır. Paraya ne deriz biz? Likidite. Yani para da likittir, para da akışkandır. Dolayısıyla para kaybı da bir sıvı travmasıdır. Veya çocukluğunuzda size yapılmış olan aşı, takılmış olan bir serum, alkollü eve gelip anneye işkence yapmış bir baba gibi içinde sıvı barındıran bir takım durumlar yaşadıysanız, sizi üzen, aman Allah'ım ben şimdi ne yapacağım, ben bunun içinden nasıl çıkacağım dediğiniz şeyler yaşadıysanız bunlar travmadır. Ancak bazen öyle travmalar vardır ki genelde evet travma bulmak biraz zor oluyor bazı insanlar için. Çünkü küçücük bir şey olabiliyor. 3 saniyelik, 5 saniyelik bir yaşanmışlık, bir gördüğünüz bir şey ve bu hayatınıza hastalık olarak geri dönebiliyor. Evet, bir soru geldi. Tam o konuya giriyordum. Zaman zaman düşmek ve sürekli düşme korkusu yaşamanın travması ne olabilir? Eğer böyle bir travmanız varsa düşmek ve düşmekten korkmak, bu ileride size vertigo olarak ortaya çıkabilir arkadaşlar. Çünkü vertigonun travması düşmedir. Ancak düşme dendiği zaman da az önce sıvı kaybında verdiğim örnekte olduğu gibi Sadece fiziksel olarak düşmek olarak algılamayın. Bu bir konumdan düşme, bir mertebeden düşme. Örneğin atıyorum amirdiniz, memurluğa düştünüz, müdürdünüz, şefliğe gerilediniz veya düşen bir eşya gördünüz, uzakta düşen birini gördünüz, gözünüzden biri düştü, düşmek içeren, bayanlar için düşük yapmış olabilirsiniz. Bu da vertigoya sebep olabilir. Düşmekten korkunuz da zaten daha önce düşmüş olduğunuz için düşmekten şu anda korkuyorsunuz. Eğer bu korkunuzu, bu travmanızı çözümlemezseniz bu ileride size gelecek %100 diye bir kural yok ama bilinçaltı böyle bir program oluşturursa vertigo olarak geri dönecektir. Genelde travmalar içinde korku barındıran, aşırı adrenalin barındıran durumlarda oluşur. Travmatik nedenlerin hastalığa dönüşme şeklinin sebebi budur. Bu da yine ilkel beynimizden, yani sürüngen beynimizden kaynaklanmakta arkadaşlar. Bizlerin birer ilkel beynimiz var, sürüngen beynimiz var ve bu bizleri çok eski zamanlarda, çok çok eski zamanlarda yaşıyormuşuz gibi. Çünkü o zamanlardan direkt program bizim beynimize indirilmiştir, bizim bilinçaltımızda download edilmiştir ve ona göre yaşar. Programıdır. Eskiden vahşi doğada vahşi yırtıcı hayvanları gördüğümüzde kalbimiz o şekilde hızlı atarmış. Sebebi de kanı kollara ve bacaklara pompalayıp ya kaçacağız ya da o durumla savaş aynı şeyi yapıyor. Kalbimiz hızlı kan pompalıyor. Ve bizi savaşacak veya kaçacak olarak düşünüyor bilinçaltı. Oysa ki biz savaşmayacağız da kaçmayacağız da orada kala kalıyoruz o şekilde o heyecanla. Bu bir travma oluyor bizim için ve bedenin herhangi bir yerinde bir program oluşturup bir organımızda rahatsızlığa sebebiyet verebiliyor. Burada tek tek bütün travmaları anlatmam imkansız. Geçen hafta değil ondan önceki hafta yaptığım hastalıklar ve travmalar eğitim seminerinde yaklaşık 6-7 sayfalık hastalık ve travmalarla ilgili şablon paylaştım arkadaşlarla. O yüzden tek tek hastalıkların üzerinde durmam imkansız. Peki ne yapacağız biz travmalarımızı? Biliyorsak eğer tamam, çok kolay. Bildiğiniz zaman travmalarınızı çözümlemek çok kolay. Ama travmalarınızı ve üstelik de hatırlamıyorsanız travmalarınızı, ki bunun için bir örnek vermekteyim ben. Siz otobüsün içinde giderken veya arabanın içinde 80 km hızla giderken yan taraftan hemen camın önünden 2 saniyelik geçerken bir kaza olmuş ve birine kalp masajı yapıyorlar, onu gördünüz ve 80 km hızla geçtiniz gittiniz. Gözünüz o görüntüyü gördü. Fotoğraf makinesidir gibidir gözünüz. Deklanşöre basar, saniyelik ve bütün görüntüyü hafızaya kaybeder. Bizlerin hafızası resimlerle çalışır. Ve bundan 20 yıl sonra, 30 yıl sonra örneğin panik atak hastası oldunuz. Sebebi de o saniyelik gördüğünüz kalp masajı yapılan kişi. Bunu hatırlamanız zaten imkansız. Saniyelik geçen bir olay sizi ilgilendiren bir şey değil ama bilinçaltı o anda bir tehlike sezip sizi panik atak hastası yapabilir.
Bu tarz hatırlanamayan travmalar için de çözüm teknikleri var ki bunları eğitim seminerlerimde anlatıyorum. Nasıl çözümleneceğiyle ilgili bilgiler aktarıyorum. Travmaların hepsini bulacağız diye bir kural yok. Bunu öncelikle aklımızda tutuyoruz. Bulamadığımız travmalarımız da olabilir. Peki bunları çözebiliyor muyuz? Evet, çözebiliyoruz. Travmanızı hatırlıyorsanız çözümü çok kolay. Direkt travmanıza çalışarak çözümlenebilir. Ancak şöyle bir durum var. Genelde seans alarak bunları çözmek isteyen arkadaşlar var ki seans aldığınızda bu tek seansta çözülecek şeklinde eğer düşünüyorsanız yanılırsınız. Evet, tek seansta çözülebilen travmalar olabiliyor. Ancak birçok travma, hele hele zayıflamak için tek seans düşünüyorsanız unutabilirsiniz. Zayıflamada tek seansta zayıflamanız mümkün değildir arkadaşlar. Eğer zayıflamanız, kilo almanızın altında travmatik bir neden yatıyorsa, travmanızı biliyor bile olsanız birkaç seans çalışmanız gerekiyor. Bazı hesaplama teknikleri var. Bu hesaplayarak hastalığın ortaya çıkış zamanı ve ortaya çıktığı zamandan geriye giderek ne şekilde bir hesaplama yaparak hangi yıl, hangi zamanda neler yaşamış olabileceğini tespit edebiliriz travmayı bulmak için. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Travmayı hatırlıyorsanız çok kolay bu travmadan kurtulabilirsiniz. Travmayı hatırlamıyorsanız hatırlamadığınız travmalarınız için o hastalıkla alakalı olarak özel tekniklerle çalışmalar yapabilirsiniz. Ancak kesinlikle ve kesinlikle tek seansla veya sihirli değnekmiş gibi anında kesilecek, bitecek her şey diye düşünmeyin arkadaşlar. Bir rahatsızlığınız olduğunuzda, bir ameliyat geçirdiğinizde bile ameliyatın iyileşme süresi vardır. Evet, o hastalığınızdan ameliyatla kurtulursunuz ama iyileşmek için de belli bir zamana ihtiyacınız var. Bu şekilde düşünün. Bunun aşamaları var. Travmayı çözdükten sonra iyileşmek için gerekli aşamalar var. Bu aşamaları da zaten eğitimde veriyorum nasıl aşamaları olduğu.